Memleketim de Tosya. Yaşım doksan dokuz. yirmi yedi doğumluyum, dokuz yüz yirmi yedi doğumluyum.
Ben Mehmet Mola. Terzilikle iştigal ediyorum.
yetmiş iki yaşındayım. İsmim Nuriye Mola. Hacı babamız var. Oğlum, gelinim var. Torunlarım var.
Ben Ayşegül Mola, bin dokuz yüz seksen beş Tosya doğumluyum. Bu evin geliniyim. Mutluyum geniş ailem olmasından dolayı.
Adım Mehmet Ali Mola. Ee, iki bin on altı doğumluyum. Fevzi Paşa İlkokulu'nda okuyorum. Üçüncü sınıfa gidiyorum.
Ayla Karakaş. Ben de kızıyım bu evin.
Ben Hulusi Alparslan Mola, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Tosya doğumluyum. Elektrik işiyle uğraşıyorum. Ee, Tosya'da yaşıyorum. Dedem, babam ve oğlumla birlikte aynı bina altında yaşıyoruz.
Tat veriyor, neşe veriyor. Şimdi torunum arabayı şuraya koyuyor. Bu hastam oldu geç gelince. Bu onda gözüm. Kavga mı etti ki, dövüş mü etti ki hep onu düşünüyor. Yani. Ayrımız gayrımız yok. Alt katta benim, ikinci katta to- torunum, üçüncü katta oğlum. Üçümüz burada şey diyoruz. Kaç tane meslek atlattım. Çok yoruldum zamanında. Bir tane değil yani. Nerede para kazanmak lazımsa ben oradaydım. Kuşak dokurduk eskiden, alacak kuşak. Babam on beş sene harplerde canı çıkmış. Ağır makineli başçavuşuymuş. Çanakkale'yi kurtaran babam dışarıda çıkmamış Tosya'dan dışarıya. Ben askerden geldim. Bir kuşak satmayla ne olmuyor ki? Kalabalık nüfus. Buradan kuşak, kese ne varsa alıyorsun gidiyorsun. Nere, nerede bularsam orada satıyorsun.
Aile kavramı bizim için şudur. Bayramlarda eğer hepimiz bir araya gelip de sırayla birbirimizin elini öpebiliyorsak bu biz için en büyük bir aile kavramıdır.
Sofra kültürlerimiz, yani sofra kurulup bir ailenin etrafında herkesin toplanması, sohbetler eşliğinde yemekler yenmesi, yani iletişimin kopmaması.
Sevgi, saygı, hürmet bu olması lazım. O olunca da her şey güzel oluyor.
İşte dedemle, büyük dedem ve dedemle yaşamak güzel bir şey. Yani zor bulunan, yani böyle beraber, yani birlikte yaşayamayan, yani yaşayamayan demeyeyim de nasıl desem, beraber yaşayan yok. Yani çok zor.
Bu artık o eski şey geçti. Şimdi kendi başına.
Yani oradan bundan şey iste, akıl istemiyor ki şimdiki gençlere. Kendi başına. Biz öyle değildik. Bir tane dedem vardı. Öyle oturataldıydı ki işte öylesine. Mahalle korkardı dedemden. Bizim zamanımız öyleydi.
Babamdan, annemden duyduğumuz her şey saygıya bağlı, sevgiye bağlı. Bunun haricinde hep birbirine ilmek zaten arkası geliyor. Babam Hulusi Mola, ben Mehmet Mola, oğlum Alparslan Mola, daha arkasından gelen de Mehmet Ali Mola geliyor. Şimdi onlar da bizden örf adetlerimizi öğrenerekten, görerekten, onlara eğiterekten şöyle olacak, şöyle olacak diye böyle bu hale bu zamana geliyor.
Birbirimize olan saygımız, birbirimize olan sevgimiz, birbirimize olan hoşgörümüz. Eğer bir yerde hoşgörü varsa, saygı varsa aile bağları hiçbir zaman kopmaz.
Aileyi benimsemek. Toplumun çekirdek hücresi aile. Aileyi benimsemek gençlere birinci tavsiyem bu. Tavsiyem birlikteliği sağlamaya çalışmaları. Gençler şimdi bir özgürlük peşinde, büyüklerini tanımıyorlar. Bunda da kopuk aile oluyor. Çok önemli. Aile birlikteliği sağlanmadıkça hiçbir yerde verim alınmaz. Biz bu kültürle yetiştik. Çok da benimsiyorum bu kültürümüzü. Her gün yaptığım işte olsun, sohbetimde olsun, atasözü olarak büyüklerimizden duyduklarımızı torunlarıma aktarmaya çalışıyorum.
Hoşgörü, yani bu birliğin sağlanması hoşgörüyle oluyor. Başka değil. Bayanlara çok iş düşüyor. Ama en büyük şeysi hoşgörü.
Hoşgörülü olmaları, birbirleriyle saygı çerçevesinde irtibatlı olmaları. Daha kuvvetli oluyorsun, güçlü oluyorsun, paylaşımların oluyor.
Saygı, saygı, saygı. Hürmet. Öte tarafı kendisinden geliyor zaten. O olmadığı müddetçe de hiçbir şeyin olacağını zannetmiyorum. Sevgi, saygı.
Birbirlerine olan saygısı. Yani sevgi her zaman olur ama önemli olan birbirlerine olan saygısı. Biz de bu saygıyı yakaladığımız için zaten şu an aynı çatı altında dört kuşak yaşayabiliyoruz. Devletimizin bu sene aile yılı olduğunu duyduk. Geçen de bu konuda dedeme geldiler, ziyaret ettiler. O konuda çok memnun kaldık. Ee, gerçekten böyle şeylerin unutulmaması, büyüklerimiz tarafından unutulmaması gerçekten bizi mutlu etti.